Bu arada 9 numara beni takip etme diyorsun. Peşimi bırak diyorsun. Ben görev yapmaya gidiyorum.
Kayıt mı başladı?
Ben değilim.
Oha! Arkadaşlar kayıt başladı. Bizim haberimiz yok.
Samet'le sövüşüyor.
<laughs>
Piyasaya taktım anahtarını, gel baba bana gel. Gel, gel, gel bana baba gel.
Ben de iki tane görev yaptım. Üçüncü görevi arıyordum. Yani hemen 8 numara düğmeye bastı. Yani iki kişi ölmüş yani. Ben bilmiyorum iki kişi öldüğünü. Yani valla ben hiçbir şey bilmiyordum. Ben görevleri yapıyordum yani.
Olamaz. Niye bastın?
Ben hiçbir şey bilmiyordum.
Sus Samet sus.
Yani ben üçüncü görevi arıyorum.
Arkadaşlar ben 4 numara geziyordum. Onun kimliğinin ne olduğunu biliyorum. Onu çünkü yargılamayacağım. 8 numara vampir. Çünkü benim 1 numara zaten eskiden de söylemiştim. Kardeşimden. O video çektiği için konuşamıyor. Her neyse zaten o deliydi. Onu öldürmüş 8 numaracık. 8 numara o keskin nişancısını artık anla. 4 numara 8 numaraya verelim.
Arkadaşlar ben 8 numara ve 9 numaradan şüpheleniyorum. Bu arada 2 numara cidden doğru söylüyor. 2 numara vampir değil. Biz 2 numara birlikte barda geziyorduk. 2 numara
Olabilir.
ben öldürmedim vallahi.
Yeah.
Yemin ederim. Bir numara kaçtı. Biz kazandık. Numara kaçmadı.
Allah benim hesabıma şey yapsınlar. Abone olsunlar. Allah benim hesabıma abone olsunlar.
Gel görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar. İsmim İbrahim Yılmaz. Beni takip ediyorsanız 1000 lira veriyorum.
Allah Samet Coştur hesabını takip etsinler.
Samet Coştu'yu takip edin.
Yeah.
Zombi.
Allah sen mi?
Hepinizi ben şeylerime bulaştıracağım.
Ben neyim? Dedektif.
Kanka. Zombiyim ben.
Aynı yerde doğduk.
Ben de sizle.
Aynen cidden.
Abla ben de size gezineyim.
Ben zombiyim, sen?
Ben asker.
Tamam gel.
Abla ben de size gezineyim. Ben de dedektifim.
Tamam gel.
Neredesiniz?
Bir numarayla beraber gezmek mi? Ne?
Neredesiniz?
Bana virüs ısırdın mı?
Bulaştırayım mı?
Hayır.
Abla siz nerede geziniyorsunuz?
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben orada görevleri yapıyordum. Ama ben hiçbir şey bilmiyorum orada. Yani neden yani
Oo.
Karanfil kokuyor sigaram, sigaram ben.
kim vampir olduğunu da bilmiyorum. Ben söylüyorum.
Sigara mı diyor orada?
Zaten yani ben kim vampir olduğunu bilmiyorum.
Sigaram.
Yani bizden 11 numara öldü. Yani
Hayır.
Arkadaşlar ben 4 numarayla açık havuzdaydım. Zaten aynı anda doğduk. Tesadüfe bakın. Birbirimize hangi şeyle olduğumuzu sorduk. Ondan sonra görev yapmaya gidiyorduk. 10 numara bastı. Hatırlamıyorum ben o zaman. 4 numaraya diyeceğim yapıyorum.
Ben de size gezineyim.
Bu arada 4 numara 1 numara bizle gelecek. Kardeşim olduğu için. Her neyse.
Köylüyüm.
Samet bir kes ya. Samet Coşkun muydu? Neydi la?
Samet coştu.
Samet Coşku'yu takip edecekmişsiniz. Samet benim söylüyorum. Her neyse. Bilmiyorum. Bir şey bilmiyorum. Anası ki.
İki numara fark etmez. İsteyen kişi çağırabilirsin. Zaten bir numara ne de olsa senin kardeşin.
O sırada sen vampir gel.
Yeni biliyorsun, bir şeyini biliyorsun. Zaten biz ikimiz de kimle diye biliyoruz. Şeyde buluşalım o zaman biz. Yine aynı yerde doğarsak kardeşini arayalım. Doğmazsak her bir numara sana diyorum bunu. Lobide buluşalım. Lobi hem güvenli, sonra gider görevlerimizi yaparız.
Ama sen görev yapamazsın.
Karanfil kokuyor çingaram çingaram sen.
Ama 10 numara ya bari konuşmayacağım. Niye bastın hocam?
Karanfil kokuyor çingaram çingaram.
Evet arkadaşlar. Ablamgille birlikte gezineceğim. Çok sevinçliyim. Arkadaşlar bu arada akşam akşam da yayın yapıyoruz.
Karanfil kokuyor çing. Tamam 4 numara.
Lobide mi buluşuyoruz?
Arkadaşlar şu anlık boş geçeceğiz. Bu.
Bence de 10 numarayı vermeyin. Joker olabilir.
Aynen. Bu arada 4 numara 1 numara video çektiği için konuşamıyor.
Boş geçelim aynen. Tamam.
Biz ikimiz gezeriz, o da bizim yanımıza durur.
YouTube videosu mu?
He?
YouTube videosu mu? YouTube videosu mu?
Evet.
Evet.
Ha iş.
Herkes boş geçecek.
Bir dakika bekle.
Karanfil kokuyor karanfil numara.
Cilvaran cilvaran. Samet Coştur. Samet Coştur.
Hoppa oynayalım, bir o yana bir o yana sallayalım.
Takip etsin.
Ay bana kim vermiş?
Hadi cıstak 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 mentallar ıslak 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 of.
Ha.
Yeah. Happy, happy, happy.
Sigma boy, Sigma boy,
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Sigma boy, Sigma boy.
That's the kind of because. Nerede benim aşkım?
Ben 5 numarayı öldürecektim lan.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kaçta Sigma boy.
Ben sıkıldım ya.
Kardeşimle aynı yerde doğduk.
Hayır. 4 numara, ben sıkıldım ya.
Biliyor musun biz kardeşimle aynı yerde doğduk az önce.
Ha. İyi. Aynen yerde mi doğdunuz?
Bilmiyorum ki benim ekran şey yapmış.
Zombi yine ya.
Keskin. Sizi öldürmeyeceğim, sizi öldürmeyeceğim. Valla sizi öldürmeyeceğim.
Nerede benim aşkım?
Arkadaşlar keskiniz. Lobide mi buluşuyoruz?
Evet, buraya gel.
Tamam. Benim keskin olduğumu söyle.
Nerede benim aşkım? Nerede benim aşkım? Bekle burada.
Merhaba.
Bekle, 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 bekle. Bekle sana, gel yanıma.
Kele bekle bekle bekle.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş geldiniz. 4 numara. Abla söylesene benim vampir olduğumu.
Neyse gelin keselim bari.
4 numara.
Pardon.
1 numara keskin nişancı.
Sizi öldürmeyeceğim ama.
Yemin et.
Yemin. Ama bizi şey yapmayacak. Ya Samet gerizekalı. <laughs>
Dur bekle. Kaç?
9 numarayı kötüleyeceğiz.
Ben konu.
Arkadaşlar biz 4 numara ve 1 numarayla beraberdik. Sonra hangi numaraydı ya?
4. Pardon, 9 9 9. Yok 9 öldü.
Ne 9? Bir susar mısın Samet? 1 numara geldi. Sonra 9 numarayı öldürdü.
1 numara mı?
Sonra hemen biz zaten butona bastık. Zaten kardeşim konuşamadığı için o şey oldu. 4 numara şahit, Samet, ben. Bir de 4 numara vampir değiliz. Bilmiyorum.
Ya arkadaşlar ilk önce şunu <laughs> söylemek istiyorum.
Abla.
2 numara ben orada sen kimliğimi söylemedim. Arkadaşlar aslında 9 numara beni öldürecekti. Başka bir şey öldürmüş. Arkadaşlar ben temizlik görevlisiyim. Yani beni bu turda eleyin. Ben 2 numara kaybetmesini istemiyorum.
Temizlik görevlisi mi?
Öldürmesin. Beni burada eleyin arkadaşlar.
Hayır değil, hayır değil.
Ben kimseyi öldürmeyeceğim.
Ben öleyim diyor.
Kaç numara?
Hemen keskin mi?
Diğer vampir de siz vurun. Keskin nişancı var ama bunu bilin.
Şerefsiz. Ama burada sen dedin ki 1 numara geldi öldürdü dedin.
Arkadaşlar ya 4 numaraya vermeyin. 4 numaraya verin
Hayır demedim.
Evet öyle dedin.
ama
Dedim ki 1 numara ben ve 4 numara beraberdik dedim.
bence bu turu da boş geçelim.
Bir numara dedim. 1 numara.
Bir numara öldürdü 9 numarayı.
Başka bir numara.
Ha tamam.
8 numarayı öldürdüm.
Yani
Karanfil kokuyor sen garam sen garam ben.
kardeşim, iyi de kardeşim diye vermeyeceğiz mi?
Arkadaşlar ben de bir şey bilmiyorum. Ben tam görevimi yapıyordum. 11 numara oyundan çıkmış. Orada böyle AFK bir şekilde duruyordu.
PS'ye kaptırdım, buldum anahtarını.
Arkadaşlar bir numara harbiden de senin kardeşin, sen iki numara neden yani yapmayın diyorsun?
Allah edeceğim sana 6'larını vereyim. Sana bir işim var. Rahat ol, yaktıracağım tırnaklarını. Oynarım üstünde kırk gibi. Hatun istedim vermedim iyi gibi.
Bence vampir o yani.
Kuzu kenarlar çizik akların geçen anlayacağı hırsız biri. He. Halledeceğim, boş yapma.
Halledeceğim, boş yapma, bunları yapmamaz gibi işte.
Bunları yapmamazdım MS şaka. Ne ne ne.
Arkadaşlar
Bak hani beni dinliyorlar.
Okul kurallarıyla.
3 numara 80 tane tane 80 büyük çekiyorsun. Ne kadar tane geçiyorsun, geçiyorsun öyle o zaman.
Bu arada ayaklarını vurabilirsin.
Çekiyorsun 51 metre keçi öldü.
Arkadaşlar bir numara bir şey yok. 9 numara çocuğa boş ver günahını almayın, ben öldürdüm.
Arkadaşlar 4 numara vampir.
Arkadaşlar 4 numara vampir. 8 numara çocuğun günahını alma, ben öldürdüm işte.
Cidden bu arada.
Cidden bu arada.
Çocuğun günahını niye alıyorsun?
Niye alıyorsun? Ne yapayım ben sana? Zaten çocuk konuşmadan video çekiyor. Allah Allah.
Ben
8 numara bir şey de bilip bilmeyen konuşma. Ben temizlik görevlisiyim, ben öldürdüm.
Hem biz 4 numarayla beraber kimliklerimizi söylüyoruz.
Hem biz 4 numarayla beraber kimliklerimizi söylüyoruz.
O temizlik görevlisiymiş.
O temizlik görevlisiymiş.
Kime veriyoruz?
4'e ver.
Niye?
Seni koruyor işte. Ya.
Allah, keşke boş geçseydik.
Hayır. O da kendisine vermiş.
Aa!
Ha.
Kanka.
Arkadaşlar yayın bu kadar da görüşürüz.
Abi ya özür dilerim.